Rahatsızlık geçirmedim de 2009'da yine Ramazan ayıydı. 1,5 metreden düştüm, ayağım kırıldı. Kaval kemiğinden kırıldı. Buradan ambulansla beraber kemik hastanesine gittik. Ayağımı kaybedişi oradan başlamıştır.
Peki daha sonra neler yaşadın? Oradan
Çok oradan ameliyat oldum, platin koydular. Geldim burada, burada daha doğrusu 19 sene eve geldikten sonra 3-4 gün sonra platinden dışarı, deriden dışarı, vida dışarı çıktı. Yıllar sonra vida çok alın yani. Onunla beri başladık. Devamlı gittik geldik hastaneye, gittik geldik.
Grem mi ne yani?
Hayır, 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 hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok, ne kangren.
Dediler ayağınızı keseceğiz, kestiler.
Hayır, şöyle 5 sene bitmesine 2 ay kala Kaşut Hastanesi'nde kemiği kestiler, kemiği büyütmesi için aşağı bir, artık ismini bilmiyorum ne söylerseler.
Evet.
Kemiği aşağı doğru günde bir civata çeviriyordum, aşağı kaydırma yapıyordum. 12 santim kemiği aldılar yalnız o kırık yerden. Çürümüş kemik yani.
Evet.
Aşağı doğru kaymaya başlayınca kangren çevirdi. Ama o doktorun hatası yok. Onunla kurtarmaya çalıştılar. Bu vaziyette çalışı raporu verdiler bana. Hatta sağ gözüm hiç görmez. Sol gözümde şimdi %40 görüyor. Yine de çalışı raporu verdiler.
Çalışır raporunu nereden verdiler?
Kaşut Hastanesi'nden.
Ne söylediler?
Malulen emeklilik olarak biz başvuru yaptık. Malulen, fakat çalış raporu verdiler bana. Malul olamadım. Ha, sakat raporu çıkarttım. Ona başvurdum. Yani sakat raporuna bağlansam sakat maaşına bağlanacağım.
Peki gerekir ki
%60 bir organdan %60 kaybın olması lazım ki malulen emekli olabilesin.
size kaç verdiler?
Ayağıma %50 verdiler. Gözümü kaç verdi onu bilmiyorum. Onu anlamıyorum.
Yani
Bilemiyorum ki ne yapacağımızı, <laughs> ne türlü bir yol izleyeceğimizi onu da bilmiyorum.
mi bir
Ettim mahkemeye, avukata verdim. Avukata verdim.
oradan sonuç?
Sonuç 2 sene bekleyeceksin dedi. Biz de bekliyoruz. Bir seneden fazla oldu. Yoktu şu sakat maaşı olana kadar yoktu. Hiçbir gelirim yoktu. Affedersin de ben kaymakama dahi gittim 3 sene önce ve ayağım kesilmeden 2 sene önce. Kaymakam Bey bana demişti ki cebimde mi vereyim sana bak. Maçka kaymakam bana bunu demiştir. Vallahi 2009'dan beri bu durumdayım.
Mağdur yani.
Mağdurum. Ha, yetkililerden bugüne kadar kimse arayıp sormadı. Hiç ne hastaneden ne başka bir yerde kaymakama gittim halde ne gelen oldu ne giden oldu. Yetkililerden destek bekliyorum.
Biz kaymakama yardım.
Cumhurbaşkanımızdan bizim mağduriyetimizin giderilmesini bekliyorum.
Yani bu konuyu el alsın diyor.
El alsın. Benim gibi olanların durumunu el alsın.
Bura ne diye, ne mahallesi diye geçiyor bu? Buranın.